Hazır mısın?
Hazırım.
Öncelikle arkadaşlara selam de.
Selam arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Bugün kelimeleri öğreneceğiz.
Evet. Şimdi ben de çok iyi söyleyemiyorum ama olsun.
Evet, olsun.
<laughs> Başlıyorum. 1. Röp de chambre.
Robe de chambre.
<laughs> Bir de söyledin, helal olsun. 2. Profiterol.
Profiterol.
Yaklaştın ama süperdi. 3. Kapitülasyon.
Kapitülasyon.
Hii, helal olsun, düşeceksin, dikkat et. Düz otur. 4. Distribütör.
Distribütör.
<laughs> Benden iyi söyledin. 5. Halüsinasyon.
Halüsinasyon.
Ya inanmıyorum. Çok iyi söyledin. 6. Spekülasyon.
Spekülasyon.
Ya inanmıyorum. Bir de son olarak Fisher Price der misin?
Fisher Price.
Ya alkışla kendini, alkışla çok. Huu, harikasın sen. <laughs> Ne söylemek istersin arkadaşlara?
Arkadaşlar, videomuza like olun ve görüşürüz. Yeni, yeni videolarımızı açacağız. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Bakayım.